Herkese merhabalar. Bugün sizlere varisli damarları ve varisli damarlarının neden olmuş olduğu ağrıları giderecek olan güzel bir krem tarifi hazırladım arkadaşlar. Bu kremi düzenli olarak her gün günde bir kere varisli damarlara uygulayın ve güzel sonuçlar elde ediliyor. Hadi hemen yapım aşamasına geçelim. Burada öncelikle sarımsağa ihtiyacımız var. Sarımsakları bir güzel ayıklıyorum ve bu şekilde bakın buradan sadece 5-6 diş sarımsak kullanacağız arkadaşlar. Ve bunları öğütücünün içerisine aktarıyorum. Öğütücüsü olmayanlar burada havan ile de hazırlayabilirler. İkinci malzeme biberiye. Bir dal biberiye, taze biberiye yeterli olacaktır. Tazesi olmayanlar kurusuyla da hazırlayabilir. Biberiyeyi ekledim ve şimdi bir yemek kaşığı dolusu taze sıkılmış limon suyu ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay malzemelerle hazırlanıyor ve şimdi bunu da ekledikten sonra geriye son bir malzeme kalıyor. Bu da zeytinyağı. 3 yemek kaşığı ölçüsünde zeytinyağını da ekliyorum. İyice bir karıştırıyorum. Varisli damarlardaki o sıkıntılı durumları, yani ağrıları ve o çirkin görünümü giderecek olan tüm etkili bileşenler hepsi bir arada kullanıldığı için çok güzel ve etkili bir krem oluyor. Bu kremin raf ömrü 7 gündür arkadaşlar. Buzdolabında cam ve kapaklı bir kabın içerisinde saklanabilir. Porselen de olabilir, cam da olabilir ama mutlaka buzdolabında saklıyoruz. 7 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Bu önemli hatırlatmalardan sonra gelelim bunu nasıl uygulayacaksınız? Bunu akşamları yatmadan 1 saat kadar önce varisli damarların olduğu bölgelere az miktar alıp parmaklarınızla çok fazla baskı uygulamadan nazik bir şekilde sorunlu bölgelere, ağrılı bölgelere masaj uygulayın. Dizlerinize de uygulayabilirsiniz diz ağrılarınız varsa, topuk dikeni sorunu varsa topuk dikeni sorunu için de uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir ağrı giderici ve varisli damarları düzeltici etkisi bulunan şahane bir krem. Bunun teniniz tarafından tamamen emilim göstermesini sağlayın ve gece sürün, sabah yıkayın. Varisli damar sorunu düzelene kadar her hafta taze taze hazırlayıp bu kremi yapabilirsiniz. Kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi altta yorumlar bölümünde yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.